Survivor'da bu haftanın ikinci kadın elenme adayı bakın hangisi oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Survivor'da ortalık yeniden gerildi. Bakın hangi yarışmacılar birbirine girdi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi son zamanlarda konseylere yaşanan kavgalar damgasını vuruyor. Ve ortalık iyice karışmış bir halde. Kırmızı takım zaten bildiğimiz gibi birbirine girmişti. Ve her hafta yeni bir kavga izliyorduk. Fakat mavi takımda sular çok uzun süredir durgundu. Ta ki bugüne kadar. Aslında alttan alta hep bir savaş vardı. Fakat herkes birbirinin yüzüne gülüyordu. Bu kavga Batuhan ve Yusuf'la birlikte alevlenmiş oldu. Çünkü Poyraz da verdiği röportajlarda Yusuf'un içten pazarlıklı olduğunu, sürekli olarak kendini geri plana attığını ve karşı takımın en kötülerini seçmek için bayağı bir uğraştığını söylemişti. Ve onlara da yenildiğini söylüyordu. Ve Yusuf'un çok içten pazarlıklı, kazanabilmek için her şeyi yapacak birisi olduğunu da söylemişti. Fakat bugün Batuhan'la, yani adadaki en yakınım dediği birisiyle yaşadığı tartışmadan sonra Poyraz gerçekten geleceği okumuş diyebiliriz. Çünkü Yusuf daha kolay bir yarışmacıyı seçebilmek için tüm stratejiyi alt üst etti. Ve bu konu konseyde uzun süre tartışıldı. Arkadaşım sence bu kavgada Batuhan mı yoksa Yusuf mu haklı? Yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci kadın elenme adayını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.